Şimdi burada neyi görüyoruz? İki tane flip flop var değil mi? Şimdi yine bize tuttuğumuz şeylerin e, durumları iki bit olması gerekiyor. Yani iki bit durumlar var. Ya benim elimde gösterebileceğim toplam dört tane durum var. Yani dört durum arasındaki geçişten bahsediyor olacağız. Bunu direkt görebiliyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmadan sadece iki tane flip flop olduğunu gördüğünüzde size verilen şeylerin, e, yapıların bu şekilde bir e, sonuç ürettiğini görüyorsunuz. Şimdi mesela üsttekine bakalım. J bir K bir değerlerine bakalım. Şimdi şöyle yapalım. J birin değerinin ne olduğuna bakalım önce. K birin değerinin ne olduğuna bakalım. Ve buna göre bir şeyler oluşturalım. Şimdi output'u, yani bizim aslında normalde hep şey diyorduk ya, Q bir diyorduk ya. Yani buraya Q bir demek yerine, yani bunların çıkışı, bunların oluşturacağı çıkışı böyle göstermek yerine biz ne demişiz? Y bir demişiz burada. O yüzden Y bir T'si, Y birin T artı birinden bahsedeceğiz. J bir ve K birin değerini Y bir T cinsinden yazalım. Şuraya bakarsanız eğer, nasıl Y iki T'ymiş o. Ee, J'ye giriş X ve Y ikinin Y iki T değil mi? X ve e, Y ikinin T'si. Yani bir önceki durumdaki Y iki. K'ya da X'in değeri giriyormuş. K bire de X'in değeri giriyor. Daha sonra şeye bakalım. Alttakine bakalım. Yani J bir, J iki K ikiye bakalım. J ikiye giriş X ve Y ikinin değeri. T'nin değeri daha doğrusu öyle yazalım. K'ya giriş de e, Y birin değeri, e, Y bir T'nin değeri ve Y iki T. Bunlara komple veya X'in değeri var. Değil mi? Aynen K iki'de bunlar. Şimdi biz nasıl bir tablo yazıyorduk normal normal şartlar altında? Şöyle bir şey yapıyorduk değil mi? Önce ne yapıyorduk? Önceki durumu yazıyorduk. Daha sonra X'i yazıyorduk. Yani girişi yazıyorduk. Bu durumda yine X diyeceğim buna. Şimdi burada sonraki durumu direkt yazamayacağım. Sonraki durumu yazmadan önce J bir ve J'leri ve K'ları gösterelim. Şimdi e, J iki K iki yazalım buraya önce. Daha sonra J bir K bir yazalım. Ama ikisini de K demişim. E, J bir K bir dedim. Buna göre sonraki durumda çıkışı oluşturacağım değil mi? Çıkış dediğimiz şey de Z'ymiş. Ee, onu nereye yazayım? Onu da en şuraya bir yere yazayım. Z dediğimiz şey neymiş? Ee, Y bir T, Y iki T ve X'miş. Hı. Böyle bir çıkış veriyormuşuz. Z dediğimiz şey de çıkıştı. Şimdi kırmızı kalemimizi elimize alıp doldurmaya başlayalım bunları. Şimdi bir kere önceki durumlar benim iki bit olacağını biliyorum. İki tane flip flop var. O yüzden normal bir şekilde biz bu tablomuzu oluşturacağız. X'in değerleri ne olacak? sıfır, bir, sıfır, bir. Her durum için ya sıfır gelebilir ya bir gelebilir. Şimdi burada şöyle bir problemimiz oluyor. Biz az önceki örnekte D flip flop olduğu için direkt sonraki duruma karar verebildik. Burada önce J K'nın değerini görmemiz lazım. Daha sonra sonraki durumun ne olacağına karar vermemiz lazım değil mi? Şimdi mesela Şuna bakalım. J bir K bir için bakalım. Şunlar tabii şey e, böyle yazdım ama bunların da ne olduğunu söylemek gerekiyor büyük ihtimalle. Şurası Y iki T oluyor. Şurası Y bir T oluyor. Bunlar da işte Y iki T artı bir, Y bir T artı bir olacak. Yani öyle yazdım üzerine. Yerlerini değiştirseniz de bir şey fark etmez de takip etmesi zor olur büyük ihtimalle. O yüzden hani böyle yazmak daha mantıklı geldi bana. Şimdi e, mesela J bir K birin değerlerinden başlayalım. Şimdi şu ilk satıra bakalım. J birin değeri neydi? X ve Y ikinin değeri değil mi? Şimdi bir kere X'in sıfır olduğuna göre J birin sıfır olması lazım. K direkt zaten X'in tersiymiş. O yüzden bir gelecek buraya. Keşke biraz daha aşağı yazsaydım bunu. Hatta şöyle yapalım da bir şey karışıklığı olmasın. Zaten sekiz tane satır var. Yapabilirim herhalde. Ee, ne dedik biz buraya? sıfır olacak, bir olacak. sıfır bir gelecek buraya. Daha sonra aşağı baktığımız zaman K zaten bunun tersi olacağını biliyoruz. J için baktığımız zaman da Y ikinin değeri neyse o çıkması gerekiyordu. Y ikinin değeri neyse o çıkması gerekiyor bu arada J bir için. Y ikinin değeri sıfırdı. sıfır sıfır zaten. Ama X bir olduğu için Y ikinin değeri neyse o çıkıyor. Buraya geldiğimiz zaman yine K'nın bir olacağını, K birin bir olacağını biliyoruz. Çünkü X'in değili var orada. Ee, daha sonra X'le başladığı için bu tarafın sıfır olduğunu biliyoruz. Yine K sıfır. Bu sefer tekrar bakalım. Y ikinin değeri yine sıfır gelecek. Burada zaten burasının bir, burasının sıfır, burasının bir, burasının sıfır olacağı belli. Daha sonra da bu kalan yerlere baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Ee, mesela şurası da, şurada e, J birin değeri için bakarsak X zaten sıfır iken buralar hep sıfır olacak. Diğer taraflarda J iki, Y ikinin değeri olacağı için bir geliyor buralara. Böyle bir J bir K birimiz varmış. Bu sefer J iki K ikiyi de yapmamız lazım. Ee, buraya bakalım. Önce J ikiyi dolduralım. K ikinin karışıkmış şimdi. Onu ayrı bakarız. J ikiye bakalım şimdi. X ve Y ikinin değili. Bir kere X sıfır, sıfır gelecek değil mi bu? Yani ona göre bakarsak X sıfır iken sıfır gelecek. Böyle bir sıfır var burada. Bol bol sıfır var. Araları nasıl dolduracakmışız? X bir iken ki kalan yerler X, X bir, Y ikinin değili gelecek. Y ikinin değili burada sıfırdı bir olacak. Burada sıfırdı bir olacak. Burada birdi sıfır olacak. Burada birdi sıfır olacak. Şimdi K ikinin de yerine bakmamız lazım. İşte artı x değil diyor ya orada. Şimdi artı x değil diyorsanız x'in sıfır olduğu yerlerde e, x'in sıfır olduğu yerlerde bu sağ tarafın değeri bir olacağı için bir de bir şeyi veyalamak da bir sonucu verdiği için x'in sıfır olduğu yerlerde K ikinin bir olduğunu biliyoruz. Şimdi arada kalan yerleri dolduracağız. Arada kalan yerler de neymiş? Y birin değili Y iki. Y ikinin sıfır olduğu yerlerin sıfır olması gerektiğini biliyoruz o yüzden. Y ikinin sıfır olduğu yerlerde sıfır olacak bu. Y ikinin sıfır olduğu yerde sıfır olacak. Y ikinin bir olduğu yerde de Y birin tersi olacak. Ee, yani burada da bunların tersini yazacağız. sıfırdı bir olacak, bir de sıfır olacak. Değil mi? Tamamen şeyi takip et. Ee, bize verilen, bizim bulduğumuz denklemleri takip et. Bu denklemlere göre değerlerin ne olması gerektiğini bulduk. Şimdi bu değerlere göre sonraki durumları oluşturduğumuz zaman zaten biz artık sonuca ulaşmış olacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunun için tabii şeyi hatırlamak lazım yine. J K'nın doğruluk tablosunu hatırlamamız lazım. Q T artı bir diyelim.
sıfır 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 bir bir sıfır bir bir. sıfır sıfır geldiği zaman J K ne oluyordu? Eski değerini koruyordu bu. sıfır bir geldiği zaman ne oluyordu? Set reset S R ile balanslı kurarsanız sıfır olması lazım. bir sıfır olduğu zaman bir olması lazım. bir bir geldiği zaman da bir önceki değerin tersini alıyor olması lazım. Böyle bir tablosu vardı J K'nın da. Şimdi buna göre baktığımız zaman şunu göreceğiz. Şimdi sonraki durum için sıfır bir geldiğinde ne oluyordu? sıfır bir geldi. Bakın sıfır olacakmış. Bir önceki duruma bakmama bile gerek yok bunu oluştururken. Yine burası da sıfır birmiş zaten. Böyle koyduk. Ee, şimdi J K bir sıfır iken değeri bir oluyormuş. Yani önceki duruma bağımsız olarak. sıfır sıfır iken bir önceki durumun kendisi oluyormuş. J bir K bir birinci bit için baktığımız bir şeydi. Birinci bitin değerine bakıyoruz. sıfır. O zaman aynı kaldı. sıfır bir olduğu zaman sıfır oluyordu. Yine buralarda sıfır o zaman. İkisi de sıfır bir çünkü. bir sıfır olduğu zaman bir oluyordu. sıfır sıfır olduğu zaman bir öncekinin aynısıydı. Bir önceki durumun aynısıydı. Bir önceki durumuna bakarsak Y birin bir önceki durumu birdi. O yüzden burası bir. sıfır bir durumunda sıfır olduğunu konuşmuştuk zaten. sıfır bir durumunda sıfırdı. bir sıfır durumunda birdi. sıfır bir durumunda sıfır. Yine sıfır bir durumunda sıfır tabii. Şuradaki sıfır sıfır durumunda bir önceki durumun aynısı gelecek. Bir önceki durum bir olduğu için buradan bir geliyor. Ee, bir sıfır durumuna baktığımız zaman da bir oluyordu. Böyle bir tablomuz varmış, durum tablosu. Aşağı doğru yine ben bayağı bir kaydırmışım bunu ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdi çıkışımıza bakalım bir de. Bu girişler ve çıkışlar için nasıl oluşuyordu? Burada şunu görüyoruz. X'in sıfır olduğu yerlerde sıfır verecekmiş. Gerçi bu zaten şey direkt ya. Bir tane min term bu. Sadece bir noktada bir verecek. Ee, o bir vereceği noktada hepsinin bir olduğu nokta. Geri kalan her yer sıfırmış. Yani şey ya, sekiz satırlı ya bu. sekiz satırlı olunca üç tane yan yana çarpma, bir tane min term verir. Min term demek de sadece bir yerin bir olacağını söylüyoruz. Bu tamam mı? Böyle bir şeyimiz varmış bizim. Tablomuz varmış. Şimdi buradan doğruluk diyagramına geç, şey, e, state diyagramına geçeceğim. Yani durum diyagramına geçeceğim. Şimdi durum diyagramına geçmeden önce yukarıya yazmak istiyorum. Çünkü bu yukarıyı sileceğim. Şimdi bu değerlere bakarak biz şey oluşturacağız değil mi? Diyagramımızı oluşturacağız. İsterseniz bunlara isim verebilirsiniz. İsterseniz isim vermeyebilirsiniz. Şimdi buraya baktığımız zaman ne görüyor? Bunlara bir kere isim verebiliriz ya da vermeyebiliriz. Yani biz yine de verelim. Anlaması kolay olsun. Mesela sıfır sıfır A olsun, sıfır bir B olsun, bir sıfır C olsun, bu da D olsun. Şimdi bir kere A durumundan başlayalım, tamam mı? A durumundan e, şuna bakacağız. A durumundan sıfır geldiği zaman A'ya dönmüşüz ve sonucumuz, output'umuz sıfırmış. A durumundan bir geldiği zaman C'ye gitmişiz bakın. Şöyle çizelim bunu da. Şurada C olsun. bir geldiği zaman C'ye gitmişiz ve sıfır gelmiş. B durumunu çizelim bir. Şöyle bir yerde de B olsun. E, B'ye sıfır geldiği zaman A'ya dönmüşüz. Output'umuz sıfır. E, B'ye bir geldiği zaman da D'ye gitmişiz. Şöyle bir yerde D olursa bir geldiği zaman sıfır verip D'ye gitmişiz. Şimdi C'ye bakalım. C'ye sıfır geldiği zaman A'ya dönmüşüz. Sonra C'ye bir geldiği zaman da B'ye gitmişiz. D'ye bir geldiğinde D'ye sıfır geldiğinde A'ya dönmüşüz. Şöyle aşağıdan çizeyim. D'ye bir geldiğinde kendi üzerinde kalmışız ve bir çıktısını vermişiz. Değil mi? Böyle bir, böyle bir şeyimiz var. Ee, diyagramımız varmış. Bunu sadece bak gördüğünüz gibi elimizde bizim devre vardı. O devreden geldik durum diyagramına kadar oluşturabildik. Bununla ilgili bir sorusu var mı? Mesela bunun ne yaptığını az çok tahmin edebiliyor muyuz? Bunun nasıl bir şey olduğunu. Bu galiba şöyle bir şey yapıyor. dört tane bir arka arkaya geldi bir de kontrol ediyor. dört ya da daha çok bir. En az dört bir arka arkaya gelirse onu output'unda bir veriyor. Daha sonra yani şöyle oluyor aslında. dört tane bir, şu görünüyor mu? Şöyle dört tane bir gelecek en azından. Bunlara ilişkin output'lar sıfır olacak. Buradan sonra ama şu bir. Buradan sonra bir geldiği sürece bir verecek bu. Sıfır geldiği zaman da tekrar en az dört tane bir aramaya çalışıyor. Böyle bir sistem varmış burada. Bunu nasıl anladık? A'dan başladığımızı düşünürseniz mesela A'dan C'ye gitmek için bir gerekiyor. C'den B'ye gitmek için bir gerekiyor. B'den D'ye gitmek için bir gerekiyor ve D'de kaldığım sürece ben benim output'um bir. Sürekli bir. Yani arka arkaya dört tane bir geldi mi diye kontrol eden bir sistem yapmışız aslında. Bunun J K flip flop ile tasarlanmış haliymiş o. Çünkü arada mesela sıfır geldiği anda hep başa dönüyoruz. Arada e, dönebileceğiniz hiçbir yer yok değil mi? Yani size bir, bir, bir geldiğinde bir sıfır gelirse sonuna hiçbir bir içermediği için kalan e, şey, kalan taraf sonuç olarak siz hep A'ya dönüyorsunuz. Bakın sıfır geldiğinde hep A'ya dönmüş. O yüzden bu sistem dört tane yan yana bir kontrol eden sistemmiş. Dört tane yan yana bir geldi, arka arkaya bir geldi mi diye kontrol eden sistemmiş. Ama bunu sormuyor da görebilirsiniz yani bunun ne olduğunu. Tabii burada mesela şey olmuş. E, B ile C'nin yerini farklı düşürmüş bu. Ya büyük ihtimalle şöyledir. Bu isimlendirirken şöyle yapsaydım bir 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 olduğunu daha mantıklı olarak görecektiniz. Buraya C, buraya B demiş olsaydım daha mantıklı olacaktı. Çünkü o zaman A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye gidiyor olacaktı ama bu şeylerin, durumlara verilen isimlerin tamamen e, anlamsız olabileceğini görmüş oluyoruz. Yani yerleri değişebilir. Yani buna sıfır sıfır, buna sıfır bir demek zorunda değilim. E, arka arkaya erişimler öyle olsa da. O yüzden sıfır sıfır, bir sıfır, yani hatta buna bir bir de diyebilirdim. Ama sonuç olarak durum geçişlerine baktığınız zaman bunun böyle bir yapıda olacağını görüyorsunuz. Aslında bunlara A A demek yerine şöyle göstermek daha mantıklı olur büyük ihtimalle. E, sıfır sıfır, işte bir sıfır, sıfır bir ve bir birmiş. Durumların gösterilen bitleri böyleymiş. Ve bun, bunların gösterdiği şey de e, yapıda size arka arkaya dört tane bir geldi mi gelmedi mi onu söylüyor.